Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aleyna Nur. Kanalıma, kalbime, Doğu'nun Paris'i Iğdır'a hoş geldiniz. Yanımda benim gibi YouTuber olan arkadaşım Ayberk var. Ayberk'in kanalını da açıklama kısmına bırakıyorum. Ona da abone olabilirsiniz. Arkadaşlar bugün yine güzel bir sokakta röportaj yapacağız, sohbet edeceğiz. Heyecanlıyız. Haydi başlayalım. Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun hanımefendi.
Teşekkür ederim. Aşk acısını nasıl unutursunuz?
Aşk acısını zamanla yeni bir sevgilim bulacağım, büyük ihtimalle unuturum.
Çivi çiviyi söker hesabı.
Çok teşekkürler. Hemen takip ederiz.
<laughs> Peki, vücudunda en hassas yerin neresi?
En hassas yerim arka yer yani.
<laughs> Anlıyorum.
<laughs> Anlıyorsunuz.
Peki, hem yatakta hem mutfakta söylenen bir söz.
Bu ne ya? Aman. <laughs>
Aldatılırsan nasıl bir intikam alırsın?
Bedel ödetirim.
Nasıl bir bedel?
Yani iki tane yeni bir sevgili yaparım, bunun karşısında sevişirim.
İlginç. Peki, kadınları elde etmek için nasıl bir yöntem izlersin?
Keko olmak.
Keko erkeklere kadınlar düşüyor mu?
Tabii düşüyor. Bu devre TikTok çok meşhur olduğu için yani kız gene hepsi kekolar düşüyor.
Çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsin.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin.
Aşk acısını nasıl unutursunuz?
Aşk acısını nasıl unutabiliriz? Ben şu an unutmuş değilim. Benim 3 senelik bir sevdiğim bir insan var. Hani yaşamadığım için veyahut da unutmaya çalışmadığım için ya da unutmaya çalışmak istemediğim için henüz bir şey söylemeyeceğim aynen.
Unutamıyorum. Anlıyorum.
Unutamadım.
Umarım hayırlısı olur. Vücudunuzdaki en hassas yeriniz neresi?
Tikim var. Karın bölgesi. Küfür ediyorum direkt şey yapıldığı zaman.
Anlıyorum.
O var yani. Yok.
<laughs> Peki hem yatakta hem mutfakta söylenen bir söz.
<laughs> Yusuf gel buraya. Kanka sana soracağım ben bunu. Hem yatakta hem mutfakta.
Evet.
Tadı damağımda kaldı.
Evet, güzeldi.
Evet.
Aldatılırsanız tepkiniz nasıl olur? Nasıl intikam alırsınız?
Ben de aldatırım. Ben de aldatırım.
Aynı şekilde.
Aynen.
Peki bir kadını etkilemek için ne yaparsınız?
Bir kadını etkilemek için. <laughs> Kendisi karım oluyor benim. Lakabı öyle. <laughs> Yusuf, ben seni nasıl etkiledim kanka? Yo, ben seni nasıl etkiledim? Bakış attım herhalde. Baktım böyle aynen. Bakış attım.
<laughs> Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Tabii sıkıntı yok. Teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Keyifli bir röportaj.
Kolay gelsin.
Buyurun.
Abi aşk acısını nasıl unutursunuz?
Aşk acısı unutulur mu kızım?
Unutulmaz mı?
Mümkün değil.
Yeni birisi falan çıkamaz mı hayatımıza?
İlk aşk hiçbir zaman unutulmaz.
Hı hı.
İlk aşkın da unutulması mümkün değil.
Evet.
Hep gözün arkada kalır.
Evet, anlıyorum. Peki abi, vücudunuzdaki en hassas yeriniz neresi?
Kalp.
Kalbiniz. <laughs> Hem yatakta hem mutfakta söylenen bir söz.
Canım.
Evet. Aldatılırsanız intikamınız nasıl olurdu?
Aldatılırsam intikamım nasıl olur?
Karşılıklı konuşarak işi bitiririm.
Anladım. Peki kadınları ve bir kadını beğendiğiniz zaman onu nasıl elde etmeye çalışırsınız?
Gözleriyle.
Anladım. Çok teşekkür ederim abi. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Ha, nerede?
Aleyna Nur YouTube'da.
He, tamam.
Teşekkür ederim. Hoşçakalın. Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki de sorabilirsin.
Aşk acısını nasıl unutursunuz?
Hiç aşık olmadığım için gerek duymadım hiç.
Anladım. Peki vücudunuzda en hassas yeriniz neresi?
Hassas. Yok. Şimdi
Anlıyorum. Peki hem yatakta hem mutfakta söylenen bir söz biliyor musunuz?
hem yatakta.
Hem mutfakta.
Oh mis. Onu derim yani. Her zaman derim.
Aldatılırsan nasıl intikam alırsın?
İntikam. Çok intikam almak istersem ona çok iyi davranırım. Önce kendimi yine bağlandırırım.
Hı hı.
Yani elimden geldiğince ona çok kötü şeyler yaptırmak isterim yani.
Anladım. Peki kadınları elde etmek için nasıl bir yöntem izlersin?
Kadınları bilmiyorum yani hiç. Şu an aklıma gelmiyor bir şey.
Anladım.
Aynen.
Teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsin.
Sıkıntı yok, tamam.
Tamam.
Teşekkür.
Hoşça kal, ben teşekkür ederim. Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Aşk acısını nasıl unutursunuz?
Çok zor yürek yanarken nasip deyip susmak.
Bir kankanıza yazıyormuşsunuz, öyle duydum.
Evet, yazıyorum.
Kime?
Size.
<laughs> Teşekkürler. Vücudunuzda en hassas yeriniz?
Vücudumda en hassas yerim karnım. Çünkü tikim olduğu için.
Evet, anlıyorum. <laughs> Peki hem yatakta hem mutfakta söylenen bir söz.
Argo kelime kullanmayacağım. Diyeceğim tek şey sakin ol.
Peki aldatılırsan nasıl intikam alırsın?
Aldatılırsam onun yani her gün acı çekerek yapacağı en büyük şeyleri ben yaparım.
Evet. Neler mesela? Bize örnek verebilir misin?
Atıyorum hani ayrıldık ya, o da beni aldatır. Sırf onun için 5-10 kızla onu aldatırım.
Ya umursamıyorsa ama sevgisi bitmişse umursamaz.
Sevgilisi bitmişse ben de yapacağım bir şey yok o zaman.
Unuturum gider diyorsun.
Aynen, unuturum.
Peki erkek kadınları elde etmek için kullanacağın yöntemler nelerdir?
Bakış atmak.
Anlıyorum.
<laughs> En basit şey çünkü.
Teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz. Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii Aleyna.
Aşk acısını nasıl unutursun?
Aşk acısını nasıl unutursun? Siktir lan. Aşk acısını zamanla unuturum ya. Öyle.
Vücudunda en hassas yerin neresi?
Götüm.
<laughs> Hem yatakta hem mutfakta söylenen bir söz.
Hakan Yavaş.
<laughs> Aldatılırsan nasıl intikam alırsın?
İntikam. Ailesine söylerim.
Erkek kadınları elde etmek için neler yaparsın?
<laughs> Her bir şey.
<laughs> Ne gibi?
Aklınıza ne gelirse.
<laughs> Ne gibi?
<laughs>
Örnek ver ama.
Yok lan.
Bilmiyorum ama yapılır bir şeyler ya.
Buradan güzel bir hanımefendi geçiyor. Huyu huyuna suyu suyuna ne yaparsın?
Telefonunu alırım.
Nasıl <laughs> alacaksın?
İltifat ederim ya en azından.
Evet, teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsin. Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Aşk acısını nasıl unutursun?
Aşk acısını nasıl unuturum? Gözümü kapalı, hiçbir şey düşünmeden hayatıma son vererek.
Hayatına son mu vereceksin sırf aşk için?
Evet.
Bence öyle yapma.
Sevdiğim bir insansa niye yapmayayım?
Başka birini seversin.
Ben nasıl diyeyim size, başka birini seveceğime hiç inanmıyorum.
Ha. Daha önce hiç aşk acısı yaşadın mı?
Yaşadım, bir daha da sevmeyeceğime de yemin ettim.
Ama öyle biri çıktı ki değiştirdi.
Hayır.
Anladım. Peki vücudunda en hassas yerin neresi?
Vücudumda en hassas yerim ensem.
Evet. Peki hem yatakta hem mutfakta söylenen bir söz söyleyebilir misin?
Seni seviyorum.
Evet, teşekkürler. Peki aldatılırsan nasıl bir intikam alırsın?
Aldatırsam nasıl bir intikam? Aynısını yaparım.
Onu mu aldatırsın?
Ben de onu aldatırım.
Anladım. Peki bir kadını ya da bir erkeği kalbini ele geçirmek için ne yaparsın?
Kalbini ele geçirmek için nasıl diyeyim size? Bir şey yapmam sonuçta yani. Ona göre hareket ederim. O nasıl yapıyorsa ben de aynısını yaparım.
Anladım. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım. Teşekkür ederim. İzleyebilirsiniz.
Teşekkürler.
Aleyna. Bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Aşk acısını nasıl unutursunuz?
Bununla.
Sigarayla. Peki vücudunuzda en hassas yeriniz neresi?
Kalbim.
Hem yatakta hem mutfakta söylenen bir söz.
Aa, pas ya.
<laughs> Tamam. Aldatılırsan nasıl bir intikam alırsın?
Unuturum ya.
Erkek kadınları elde etmek için neler yaparsın?
Ya kadınlar biraz nasıl desem duygusal insanlar. Kalbine dokunurum.
Anladım.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim ikinize de. Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Aşk acısını nasıl unutursunuz?
Zamanı bırakırım.
Zamanla geçer diyorsunuz. Tabii. Vücudunuzda en hassas yeriniz neresi?
Bilmiyorum, aklıma gelmedi şu an.
Anladım. Hem yatakta hem mutfakta söylenen bir söz söyleyebilir misiniz?
<laughs> Cevaplamayayım soruyu.
Aldatılırsan nasıl bir intikam alırsın?
İntikam almam ya.
Allah'ından bul.
Aynen.
Anlıyorum. Peki erkekleri, diyelim ki bir erkeği beğendin. Etkilemek için nasıl yöntemler kullanırsın?
Ya gider konuşurum ben. Öyle bir <laughs> kur falan yapmam. <laughs> Açık söylemek gerekirse.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz. Merhaba. Bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Aşk acısını nasıl unutursunuz?
Başkasının başkasıyla sevgili olarak.
Çivi çiviyi söker hesabı.
Efendim?
Çivi çiviyi söker hesabı.
Evet.
Peki vücudunuzda en hassas yeriniz neresi?
Boynum.
Peki hem yatakta hem mutfakta söylenen bir söz.
Ne bileyim.
Bir fikir sahibi değilsiniz.
Bilmiyorum.
Pekala. Aldatılırsanız nasıl bir intikam alırsınız?
Bir onun ismini çıkartarak, alay ederek, uğraşarak.
Anlıyorum. Peki kadınları etkilemek için nasıl yöntemler kullanırsınız?
Kendimi yakışıklı gösteririm. Kendimle böyle etkilemek için bir şeyler yaparım.
Anladım. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz. Teşekkür ederim. Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Aşk acısını nasıl unutursunuz?
Unutmam çünkü hiç çekmedim.
Peki vücudunuzdaki en hassas yeriniz neresi?
Kalbim.
Peki hem yatakta hem mutfakta söylenen bir söz.
<laughs> Aklıma kötü şeyler geliyor ama bu yok, söylemek istemiyorum.
Sorun değil, söyleyebilirsiniz. Anlıyorum. Aldatılırsanız alacağınız intikam nedir?
Aldatılırsam kısas yapardım.
Hem kısası kısas.
Evet.
Peki bir kadını etkilemek için hangi yöntemleri kullanırsınız?
Yani ilgisini çeken şeyler neyse onları bulurum ve onların içinde yürürdüm.
Önce detaylı araştırma.
Evet.
Teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Tabii. Teşekkürler.
Tamam, hoşçakalın. Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Aşk acısını nasıl unutursunuz?
Unutamam.
Vücudunuzdaki en hassas yeriniz neresi?
Kalbim.
Hem yatakta hem mutfakta söylenen bir söz.
Bilemiyorum.
Bilemiyoruz.
Yok.
Peki aldatılırsanız nasıl intikam alırsınız?
Aldatılırsam nasıl intikam alırım? Ondan bir daha çıkmaya çalışırım. Sonra farklı bir kıza çıkarak aldatırım.
Kendine bağlar bırakırsın.
Aynen öyle.
Peki kadınları elde etmek için hangi yöntemleri kullanırsın?
Şu an aklıma gelmiyor ama bilmiyorum.
Bir kadını beğendiğin zaman nasıl davranırsın?
Hı hı. Ya sadece gözlerine bakarım. Öyle etkilemeye çalışırım.
Kendin olursun.
Yani.
Evet, çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsin. Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsiniz.
Aşk acısını nasıl unutursunuz?
Unutamam.
Vücudunuzdaki en hassas yeriniz neresi?
Sanırım göbeğim, evet.
Hem yatakta hem mutfakta söylenen bir söz.
Yandım.
<laughs> Aldatılırsanız intikamı nasıl olur?
Büyük ihtimalle intikam almam ya. O değerde göreceğimi zannetmiyorum.
Anlıyorum. Peki bir kadını etkilemek için ne yaparsınız?
Hiçbir şey yapmayı düşünmüyorum. Bir kadını etkilemek benlik bir şey değil.
Anlıyorum. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Biliyorum, aboneyim zaten.
Teşekkür ederim. Bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Aşk acısını unutmak için ne yaparsınız?
Nasıl?
Aşk acısını unutmak için ne yaparsınız?
Aşk acısını unutmasın, kendimi öldürürüm.
Allah korusun abi. <laughs> Daha önce hiç aşk acısı çekmediniz mi?
<laughs> Çok çektim zaten. Aşk şarkısı için de bir de içiyorum burada.
Anlıyorum.
Hı.
Peki vücudunuzun en hassas yeri neresidir?
Kalbim.
Peki hem yatakta hem mutfakta söylenen bir söz.
Allah şükür etsin.
Evet. Peki aldatılırsanız intikamınız nasıl olur?
Önceden ölüm derdim ama kimseye kıymak istemiyorum.
Kesinlikle aynı fikirdeyim abi.
Evet.
Peki bir kadını etkilemek için ne yaparsınız?
Onun gözlerine bakıp öyle bir etkilenirim. Sadece gözleri.
Evet. Çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Rica ederim Aleyna. Aleyna Nur güzel de isim de güzel.
Arkadaşlar bize destek olmak istiyorsanız bizim kanallarımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız paylaşmayı, like atmayı ve bizi Instagram üzerinden takip etmeyi de unutmayın. Öpüldünüz.